Hanımefendi size yol var. Böyle uzun bir yol, tem böyle yani. Devamlı gidiyorsunuz. Enteresan.
Volkan ya benim artık gitmem lazım. Ofiste de bir sürü işim var.
Yaprak biraz daha idare ediver ya. Görmüyor musun? Yoğunluk var aşkım ya. Hadi canım benim ya. İş bekliyor orada. Hadi canım be. Ne olur be.
Bak iki tane daha bakıyorum ondan sonra gidiyorum.
Tamam tamam o da olur. Hadi. <laughs> Ne diyordum ben hanımefendi? Hem yol var hem bir de böyle melek yüzlü bir yılan var. Kara kanatlı.
Biz geldik.
Aa.
Fatoş Hanım hoş geldiniz. Sabahtan beri aklımdasınız.
Aa Selin? Senin ne işin var burada?
Biz Fatoş'la beraber bir öğle yemeği yiyelim diyerekten buraya geldik Yaprak. Volkan, nasılsın? İyi misin inşallah?
Çok şükür de sen niye böyle soğuk soğuk konuşuyorsun resmi bir dil ya? Bir kızdırdım mı ben seni? Bir yanlışımız mı oldu?
Hayır şekerim, Selin düzgün Türkçe konuşmaya çalışıyor. Aa, siz burada fal mı bakıyorsunuz artık?
Yok ya, eğlencesine öyle. <laughs> Ya Fatoş, insanlardan talep geldi. Öyle maharetimiz var bu konuda. Biz de iş adamı olarak değerlendirelim dedik.
Daha bekleyecek miyiz?
Hanımefendi affedersiniz. Ya çok bir yoğunluk var, talep var da. Kızlar takılsanız öyle eğlencesine siz de bakar mısınız?
Ay ben bayılırım biliyor musun ya? Böyle şov olursun ya. Böyle çok... Ben o kadar güzel, ya o kadar anlamlı bakabiliyorum ki böyle gözlerine, kulaklarına inanamazsınız.
Beyefendi, bakın sizin falınızda böyle siyah kanatlarını açmış bir adam var tam tepenizde.
Nerede?
De burada.
Şişt, Volkan. Fatoş gelmeyecek mi abi bugün ya?
Lan işine bak be. Hayret bir şey ya. Ne zampara adamsın be. Elin işte gözün oynaşta.
Yani önemli olan sizin böyle etrafı pozitif enerji saçmanız. Siz evrene ne verirseniz evren de size onu geri verir. Anlatabiliyor muyum?
Ay yürek kabartısı falan var mı? Siz bana onu söyleyin.
Kızım bak, sen bu heriften kurtuldun, kurtuldun, kurtulamadın. Bırak gitsin, geçmiş olsun yani.
Üç kere ayrıldık yine barıştık.
Oh. Hanımefendi, unutmayın ki hatalar nasıl denir? İnsanlar içindir. Ancak bizatihi yani bilakis tercih ve karar sizin olmakla beraber aman ay oha oldum ya, bak kal geldim, iki lafı bir araya getiremiyorum. Kızım manyak mısın sen ya? Bırak gitsin. Aa, güzel fıstık gibisin maşallah.
İyi günler. Dün yabancı bir hanım bakmıştı benim falıma. O bugün burada mı yine baktıracağım.
Yabancı bir hanım mı baktı? Kim o ya?
Türkçeyi zor konuşuyordu. Yavaş yavaş böyle sarışın.
Anlayamıyorum bak.
Hah, buradaymış. Teşekkür ederim. Benim de falıma bakar mısınız?
Tabii sıraya geçin. Sizi alayım birazdan.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa Yakası.